Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi çekiyoruz? Brawlstars'ta kostüm alıyoruz. Yeah! Evet, bugün 3000 mücevherim var. Biriktirdim. Ve 3 tane kostüm alıp onları deneyeceğim. Bu arada like atıp abone olup bildirim atıp yorum atıp ve tabii ki paylaşmayı unutmuyorsunuz. O zaman hadi o zaman geçelim. Şu an kostüm alacağım. Hiç kostüm olmaya sevdiğim. Edgar'ım var. Jackie'nin de var. 8 bit'in de var. El Primo'nun da var. Frank'in de var. Shelly'nin de var mı ne? <laughs> Shelly'nin de var. Kenji'nin de var. Oh be. Aa bak, Rosa'nın yok mesela. Ya. <laughs> Rosa'nın da var. Ha bak, Colette'yi alalım. Ya Colette'nin de var ya. <laughs> Oğlum bu ne gençler? Bizim Mortis'in yok. Allah'ım alacağım ya gençler. Ah, Neyse de yok. Geç. <laughs> Jesse. Jesse'de de var. De. Oğlum gençler, kimi alacağım? Tara. Kod. Kar. Oh. Be. Şimdi Kara mecburen bu kostümü alacağım. Gördüğünüz gibi. Ama Kar'ı da tam sevmediğim için gideceğim. Dynamike'ı severiz. Aa, bu da vardı, bedavaya varmış. Bak Bibi. Bak Bibi'yi alacağım. Aa. <laughs> Şöyle. Şöyle düşük dayım. Grafin yok bak. Grif ve bunun da kostümü yokmuş. Pelin var biliyorum. Furkan belki yoktur. Var. Bunun yok. Gel. Ya <laughs> Nita. Nita'nın vardır. Evet, ben dedim. Merhaba Lord. Oğlum yes. Yes gençler. Şunları bu Lord'u alacağım. Sadece görünüşüne bakacağım çünkü öbürkü hepsi yani Ender kostüm olduğu için Ayo gençler. <laughs> Sesim çıkmıyor işte, biraz hastayım da lütfen. Yani sesim niye böyle çıkın. Şimdi deneme yerinden deneyeceğiz. Geldik geldik dene. Eğitim alanı. Şimdi hadi bakalım.
Şöyle geldik. Ultisi. Lorli oy çok güzel. Mermileri de değişik değilmiş. Görünüşlerini çok sevdim. Yani çok da değil ama. Larry ve Lorli'yi de sevdim. Bu puanım görünüşten, yani yoksa bir şey yok. Görünüşten onda 7 veriyorum lan. Hadi bakalım. Geri ve Lorli'miz var. Şimdi gözü kapalı seçeceğim. Evet, seçemeyeceğim çünkü neredeyse bütün karakterlerimde kostümü olduğu için şu küçüklerden oğlum Rico'ya yakışmaz mı la? Rico'ya ya da Mandy'ye alak lan. Değiştirelim. Bunun minik bir tane kostümü var. Alalım. Güzel gibi görünüyor. Dur, Mandy almış gibi hissediyorum. <laughs> Ha, o zaman deneyelim. Hemen dene alıştırma maçı değil, eğitim alanı oldu iki kostüm. Ama sonra şey olursa, zamanımız olursa yani kostümleri denemeye çalışırız. Mermisi güzel. Aynı mı tam bilmiyorum. Uçusu da güzel. Görünüşü de güzel. Bunu sevdim bakın işte. Bu kostümü sevdim. Şöyle de atınca da uçum doluyor. <laughs> Bu kostüme de sonucum 8. O zaman hani geçelim. Şimdi babam için alacağım. Babam için şöyle en sevdiği Bardi alacağım. Bardi'nin kostümü var ama bir tane daha almak istiyorum diyecektim. Yok. Ondan sonra 8 bit. 8 bitim var. Onu ben kendim alacağım. Bak bunun yok. Bunun yok. Şurada binlik kostüm. Oğlum hiç mi binlik kostümü yok kostümün bula bula. Gallis my name. <laughs> Üstlerde kostümler çıkıyor. Bak Melplay'in varmış lan. Aha bak alalım bunu da. Melplay. Ve aldık ve müşefferimiz bitti. Hemen alalım. <laughs> Alamadım da. <laughs> O Melplay yeni kostüm. Yine de diyelim hemen. Şöyle. Zaten kostümünü tamamladım. Açtım açı. Hadi bakalım. Aa, ben açtım maçına bak. Soygun çıktı. Hadi gençler o zaman. Çıkalım bir dakika, çıkış var da. Hemen deneyeyim şöyle. Karşıya botlar çıkacak.
Şöyle bir mermilerine bakacağım, sonra çıkacağım. Oo, mermisi iyi mesela. Şu aksesuarda nasıl oluyor? Yine aynı. Mermisi de aynı ama görünüşü güzel. Şöyle bir alayım. <laughs> Tamamdır. 10 üzerinden yani 6 gibi vereyim ben. Şimdi deneyelim o zaman. İlk deneme Lorli'miz de vardı. Mesela hokeyde oynayalım hadi. Hepsini hokey oynayalım, haksızlık olmasın. Ben Larry ve Lorli'ye, Malplay'e bir kime aldım ya? Unuttum. Bakarız. <laughs> Ben düşüneyim. Kime aldım? Malplay, Larry Lordi. Bir tane daha almıştım. Unuttum gençler ya. Unutkanlık. <laughs> Ondan dolayı onu deneyemeyeceğiz. Zaten zamanımız da çok da fazla yok. Ay, golüyorduk. Hadi oğlum. Hadi lan. Hayır. Aa. Al sana. Of. Şöyle bir headshot. Headshot attım ben. Yeah. Yeah. Oh yeah. Uy, bizim Mattiyattı golüdü. Golüdü. Hemen şöyle. Oh, hayır, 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 hayır. Ya dedik. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, hadi Lowry. Yeah, yendik. Acaba hatırlayabilecek miyim? O sırada Melplay'imizde oynayalım. Destansı. Hemen gidelim, bir baka baka da gideyim. He, yok, Colette'm vardı. E, O, I, O, I, O, I, O. Griffe'm mi almıştık? Griffin yok demiştik. Hemen niye almıştık ya? Hadi ben niye deneyelim o zaman. Ben niye almıştık? Doğru lan. <laughs> Ya doğru ya. Hadi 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 hadi. Hadi tit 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 tit. Yanımıza da öbür <laughs> kostüm aldığımız Melplay çıktı. Ne? Atamadım. Atamadım. Rico. Ya ne yapıyorsun Rico ya? Aha. Hadi oğlum. Gol. Gençler galiba Melplay'e yapacağımız kalmadı. Uy.
Galiba Malplay deneyeceğimiz de kalmadı. Zaten artık burada çevirmeleri neredeyse imkansız. Neydi? Uçsil atıyor. Tamam, uçsilleri atıyor. Şöyle bir öylesine attım. Geldi mi? O ne yapıyor? Neyim bu? Bak hemen geçtim. Melplay'i deneyebilecek miyim? Gençler bir deneyeceğim. Melplay, Melplay, Melplay. Aman deneriz gençler. Aa, giremiyorum. <laughs> Şöyle Melplay'imizi bulalım. Melplay aldık. Tamamdır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Taka bakalım. Karşıya Oliver Sam çıktı. Fark eder mi bize? Fark etmez. Fark etmez, fark etmez, fark etmez. Max Energy. Gerçekten de enerjik. Ya oğlum ya ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Hadi oğlum, hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Ver bana oğlum. Nasıl edeceksin? Seni ver. Koş. Koşmam lazım. Koşmam lazım. Oğlum buradan bir gol olur mu ya? Hadi oğlum atarsın oğlum. Çabuk. Hadi lan. Hadi. Kafasını karıştırdım. Allah'ım. Nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun? Ha. Hayır. Hayır, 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 hayır. Gel lan buraya. Gol be. Gol. Gol gençler. Hadi. Yine gol be. Yeah. Hadi. Gol. Gençler. Puanlarımızı verdik ve bu videomuzun da sonuna geldik. İnşallah dediklerimi unutmamışsınızdır. Like atıp abone olup bildirim atıp yorum atıp paylaşmayı. O zaman videomuz burada bitiyor. Bye bye. See you. İngilizcenin bye bye demek.